Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yine hepimize oha dedirtecek bir deney var karşımızda. Dediler ki yumurtanın üzerinde yürünmez. Ben dedim ki yürünür. Hazırız. Görüyorsunuz altı çarpı on yani altmış tane yumurtadan böyle kendimize bir yol yaptık. Onları dizdik. Bakalım şimdi ilk adımımızı atacağız. Elbette kırılan yumurtalar olabilir ama biz bunu minimum en az düzeyde görmek istiyoruz. Bakalım ne olacak? Haydi hayırlısı, gazamız mübarek olsun. Evet, yavaşça adımımızı attık. Bir tane kırıldı sanırım. Şimdi nasıl geçeceğim karşıya hiç bilmiyorum. Hop. Bir tane daha kırdım. Duyuyorsunuz sesleri. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Biraz zor oluyor. Evet. Evet. Son adımda hiç kırmadım arkadaşlar. Şimdi yavaşça, çok iddialı konuştum. Henüz bitmiş de değil. İnemiyorum. Evet. Evet. Şimdi bakalım kaç tane yumurta kırmışız. Bakıyorum ilk adımımda bir tane yumurta kırmışım. Evet, güzel, başarılı. İkinci adımımda hiç yumurta kırılmamış. Üçüncü adımımda da hiç yumurta kırılmamış. on tane yumurta sağlam. Dördüncü adımımda yine bir firemiz var. Bu zorlu yolda bize eşlik eden yumurtalardan birini kaybetmişiz. Ve son iki adımımda evet müthiş, hiç yumurta kırılmamış. Demek ki neymiş? altı çarpı on altmış tane yumurtadan yalnızca iki tanesini kırmışız. elli sekiz tanesi sağlam. Bence başarılı bir yürüyüştü. Haşlanmış bir yumurtayı kabuğundan bütün halde nasıl çıkartabileceğimizi göstereceğim. Yumurtamızın sivri tarafına ufak bir delik açacağız. Hemen ben açıp size gösteriyorum. Yumurtamızın bu yuvarlak tarafına biraz daha büyük bir delik açacağız ki yumurta oradan çıkacak. Yumurtamızı böyle tutup sivri tarafından üfleyeceğiz ve yuvarlak tarafından fırlamasını bekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. İşte oldu. Yumurtayı böyle tutuyoruz. Sert bir şekilde zurna üfler gibi üfleyeceğiz. Haydi bakalım. bir, iki, üç. Evet, çok güzel oldu. Büyük olan tarafı dışarı, küçük delik olan tarafı bize doğru bakacak. Evet, şimdi denememizi yapıyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Demek ki neymiş? Yumurtamızı biraz daha kaynatmak gerekiyormuş. Bu fazla cıvık olmuş. Yine yumurtalı bir deneyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir şişemiz var, bir yumurtamız var, bir parça kağıt ve çakmağımız var. Bunlarla ne yapacağız hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu haşlanmış yumurta şişemize girmiyor. Hiçbir şekilde girmiyor. Ne kadar iteklesem de girmiyor. Şeklini bozmamız lazım, kırmamız, parçalamamız lazım. Peki biz bu yumurtayı parçalamadan bütün halde bu şişenin içine sokabilir miyiz? Ben size hemen bunu göstereceğim. Yapacağımız şey, kağıdımızdan bir parça koparıyoruz. Şöyle bir parça bize yeterlidir. Bu kağıdı yakacağız. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Evet. Çok eğlenceli oldu.
Görüyorsunuz, evet. Çok eğlenceli oldu.
Yine yumurtalı, yine ilginç bir deneyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi üç tane su dolu bardağımız var. iki tanesi tam su dolu, bir tanesi yarısına kadar dolu. Hemen deneyimize geçiyorum ben. Tuzumuz var gördüğünüz gibi. Birinci bardağımızdaki suyu su olarak bırakacağım. İkinci bardağımıza bolca tuz karıştırıp hemen size deneyimizi anlatmaya başlayacağım. Bu tuzumuzu biraz karıştıralım ki tuz içinde, suyun içinde homojen bir şekilde dağılsın. Evet, gördüğünüz gibi suyumuzun rengi de değişti. Şimdi üç tane yumurtamız var. Dediğim gibi yumurtalı bir deney bu arkadaşlar. Yumurtalarımızı tek tek sularımızın içine atacağız. Bakalım ne olacak görelim. Birinci bardağımıza su yumurtamızı atıyorum. Gördüğünüz gibi yumurtamız bardağımızın dibine battı. Bakalım içine tuz doldurduğumuz bardağımıza yumurtamızı attığımız zaman yumurta nasıl bir görüntüye kavuşacak? Gördüğünüz gibi yumurta batmadı. Tuzlu suyun kaldırma kuvveti daha fazladır. Şimdi biraz daha değişik bir şey var. Bu yarım su dolu bardağımıza bolca, bayağı bolca tuz karıştırıyoruz. Dökebildiğiniz kadar tuz dökün. Suyun rengi oldukça beyaz olsun. Evet, hemen bir ufaktan karıştıralım. Şimdi yumurtamızı suyumuzun içine atıyoruz. Beklediğimiz gibi batmadı. Şimdi diyeceksiniz ki bu su, bu suyu hemen açıp içine dolduracağım ve olacak olanı şimdi göreceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi yumurta bu sefer suyun içinde askıda kaldı. Bu neden oldu? Eğer biliyorsanız yorumlarda siz açıklarsanız seviniriz. Yine enteresan bir deneyle karşınızdayım. Biraz uzun vakte ihtiyacımız olan bir deney bu. O yüzden sizi hiç bekletmeden ben hemen deneyime geçmek istiyorum. Malzemelerim bu gördüğünüz şişenin içinde sirke var. Bildiğiniz üzüm sirkesi. Burada bir bardağımız var. Burada da bir taze yumurtamız var. Pişmemiş yumurta. Hemen öncelikle sirkemi bardağıma boşaltarak deneyime başlıyorum. Evet, bu kadar sirke yeterlidir. Şimdi yavaşça yumurtamı bardağımın içine bırakıyorum ve yaklaşık kırk sekiz saat sonra yumurtanın nasıl bir şekle geldiğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi beklemeye başlıyoruz kırk sekiz saat. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu kez gelirken yanımda bir kaşık bir de el feneri getirdim. Şimdi bunlar ne işe yarayacak hep birlikte göreceğiz. Evet, kırk sekiz saat geçti yumurtamızı sirkemizin içine bıraktık, bıraktığımızdan beri. Şimdi yavaşça yumurtamızı, ama çok yavaşça, şu anda yumurtamız oldukça hassas bir durumda. Her an patlayabilir, dağılabilir. O yüzden biraz yavaş davranıyoruz, narin davranıyoruz ona. Yumurtamızı kırk sekiz saat sonra sirkemizin içinden aldık. Rengini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hatta size şimdi bir şey göstereceğim. Evet. As be.
As.
Yumurtamızın kabuğu sirkemizin içinde kırk sekiz saat bekledikten sonra eridi. Geriye kalan şey yumurtamızın zarı. Oldukça hoş bir görüntüsü var. Zıplayan bir yumurta elde ediyoruz. Işık geçiren bir yumurta elde ediyoruz. Ama çok narin davranmamız gerekiyor. Çıkarırken dediğim gibi çok oldukça hassas bir hale geliyor yumurta. Bu yüzden çok sert zıplatmamamız gerekiyor. Ben biraz sert attığım için yumurtamız hemen patlayıverdi. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.